Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Mart ayı sizlere neler getirecek? Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Bu kanalımda çok az paylaşım yapıyorum arkadaşlar. 15 günlük çay falı ve su falı. Diğer kanallarımda uzun videolar var. Fal Kafem ve Tarot'un Perisine gelebilirsiniz. Uzun videolardan haberdar olmak için. Bu kolektif baktığım kanala da gelip şöyle bir göz atabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için hepinize, cümle cemalinize sağ olun, var olun diyorum. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun. Evet, niyetlerinizi tutabilirsiniz. Mart ayı su falınızda neler çıkacak? Evet yay burçları, kabus dolu günler bitiyor diyorsunuz. Çok fazla endişe duyduğunuz, çok fazla kaygılar içerisine girdiğiniz bir zaman dilimini geride bırakıyorsunuz. Farklı bir liman arayışı, farklı bir alan, farklı bir mekan arayışı içerisinde olabilirsiniz. Bir yer ayarlamaya uğraşıyorsunuz. Bir ev olabilir, bir daire olabilir ya da bir iş içinde tutmak istediğiniz bir yer olabilir. Sanki Mart ayı içerisinde rayına oturtturmaya çalıştığınız bir takım işler görünüyor. Sizden şefkat, ilgi, sevgi, bir şeyler bekleyen birisi var ama sizler ben de bekliyorum diyorsunuz. Anam beni de biri sevse, beni de biri pışpışlasa diyor gibisiniz. Sanki birisi sizden karşınıza geçmiş sevgi, ilgi, alaka bekliyor ama aha namah diyorsunuz, beni de birileri gelip şöyle bir sevse hoşuma gider ama yok <laughs> diyorsunuz, sevenim yok. Bilmiyorum. Böyle. Özellikle bu ay çok ama çok yoğun geçecek. Şehir dışı, il dışı bir yerlere gidip gidip geleceksiniz. Bağlayamadığınız, yapamadığınız ya da bir sorunun altından kalkamadığınız için sanki birilerine ateş püskürüyor gibisiniz. Gene celallenmişsiniz. Gene dellenmiş gibi görünüyorsunuz. Sizi sakinleştirmeye çalışan da birisi görünüyor yanınızda, yakınınızda. Ya böyle karamsarlık içerisinde olan bir insana da böyle bir şey vereceksiniz. Güven, destek.
Zayıf, zarif, uzun boylu bir bayana ufak bir yalan söyleyebilirsiniz. Sanki bu yalanınızı hafif hafif kıllanmaya başlamış gibi bu yalanınızdan. Hanımefendi ya da beyefendisiniz fark etmiyor. Ama karşınızdaki uzun boylu, zayıf bir yapılı bir bayan görünüyor. Anlayacak sanki bu insan sizin artık masumane de olabilir, bilmiyorum. Görüşmenizi, konuşmanızı istemediği bir yerler de olabilir. Siz buralarla konuşabilirsiniz. Ama bir konuda bu kıllanacak. Hayatınıza yeni bir yön veriyorsunuz yaylar. Olumsuzlukları, kötü gidişata bir dur diyecek. Size iyi gelmeyenleri şöyle bir kenara çekiyorsunuz. Ya böyle isminde çift N olan birinden bir haber alabilirsiniz. Bir karşı cinsiniz. Bayağıdır da ya fikir ayrılığı yaşadığınız birisi ya da bilmiyorum bir olumsuzluk girebilir aranıza ya da girmiştir. Görmediğiniz birisi olabilir. Birazcık yani amacınıza ulaşamadığınız için mi? Ya da hedefi tutturamadığınız için mi? Suratı asık görünüyorsunuz. Bu surat asıklığınız anında gidecek. Yerine güleç birisi gelecek. Bakın 32 dişiniz birden dışarıda olacak. 32'sini birden göstereceksiniz. Bilmiyorum, arada belki <laughs> eksiklikler vardır. O tabir yani hani çok mutlu olacaksınız. Suratınız asık olduğu bir konuyla alakalı toparlamaya çalışıyoruz yaylar beraber. Güleç bir yüz ifadesi takınacaksınız. Şu anki bulunduğunuz iş yerinden çıkmayı düşünüyor olabilirsiniz. Daha güzel bir maaşla farklı bir yere geçecek gibisiniz. Ama şu an çalıştığınız yeri sezdirmeyeceksiniz. Şu an çalıştığınız yerin ruhu duymadan oradan pır diye uçacaksınız. Garantileyeceksiniz farklı bir yere. Orada çalışmaya başlayacaksınız yüksek maaş ile. Şu anki bulunduğunuz yere aslında önceden söylerdiniz ben farklı yerde çalışmayı düşünüyorum, siz bana az para veriyorsunuz diye, ama burada arkanızdan konuşulduğunu bir bayan söyleyecek. Baş harfi G olan, ortasında da Leman'ın L'si olan bir bayan size diyecek. Ya burada sen niye çalışıyorsun ki? Buradakiler senin arkandan konuşuyor, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Zaten hiçbir iş yapmıyorsun. Zaten hiçbir işe yaramıyorsun. İşte boş boş para ödüyoruz. Alt tarafı size çok düşük bir meblağ ödüyor gibi görünüyorlar. Bunun bile lafını yaptıklarını duyunca sinirleriniz atacak. Ha öyle mi diyeceksiniz? Zaten o dönemde de ya bir memleket ziyareti yapacaksınız ya bir hasta ziyareti yapacaksınız. Döndüğünüz anda da zaten siz memleketteyken arayacak bir kişi söyleyecek. İşte şunu diyorlar, bunu diyorlar, bilmem ne. Memleketten döndüğünüz anda da çok farklı bir yerde işe başlayacaksınız.
Yani ne diye ben bunlara açıklama gereği yapayım ki diyeceksiniz. Nasıl olsa inkar edecekler. Nasıl olsa işine geldiğini alacaklar. Nasıl olsa sonuçta işveren yani onunla ağız dalaşına mı gireyim? Tabii ki yapmadım etmedim gitmedim diyecek. Korkusundan değil. Yani şeyinden, kariyerinden mi desem ya da entelektüelliğinden mi bilemedim şimdi. Karizmayı çizdirmemek için de olabilir diyeceksiniz. Bakın böyle de bir durum yaşayacaksınız yay burçları. Şu an 3 kuruşa çalıştığınız yerde bir de 1 milyon lafınız yapıldığını duyulunca başka bir işe gideceksiniz. Buradan çok çok da yüksek <laughs> maaş alacaksınız. Yani evet, birazcık istemediğiniz bir durum bu. Yani sizin başınıza gelmesini istemediğini başkasına getirmezsiniz ama kim ister ki arkasından bir dünya, herkesin arkasından konuşuluyor ama hani biz buna boşuna para veriyoruz, boşuna çalışıyor. 3 kuruş para verip bir de dünyanın parasını vermiş gibi yaptıklarını duyunca ha öyle mi diyeceksiniz? Ne gerek var hem onların hem kendi canımı sıkmaya, oradan uzaklaşacaksınız. Yanlışlıkla böyle bir kere arayabilirsiniz. Ondan sonra bir daha da irtibata girmeyeceksiniz yaylar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yeter bu <laughs> kadar. Çok çok baktım. Seviyorum sizleri yay burçları, hanımefendiler, beyefendiler. Bakalım tarot kartlarınızda neler çıkacak. 4 tane alacağım. Umarım çok güzel mesajlar gelir size. Şöyle bir bakalım. Aman Allah'ım, pişmanlığınız var. Oo, aşıklar kartı, sevdiğiniz, aşık olduğunuz ya da düşündüğünüz kişi her kim ise bu kişiden tez vakte haberler gelecek size yay burçları. Mart ayı içerisinde bu aklınızdaki kişiyle mutlaka kavuşacak ve görüşeceksiniz. Yani bu aklınızdaki kişi her kim ise yaylar, bay olun bayan olun. Bu kişiden Mart ayında size bir dönüş olacak. Evet, o da sizi unutamamış, siz de onu unutamamış olabilirsiniz. Pişmanlıklarınız var, olumsuzluklarınız var. Öyle olmasaydı, böyle olsaydı, şöyle olmasaydı gibi gibi bu konuşmalar size boş geliyor zaten. Siz o ana bak, o an bitti. Siz neticeye bakıyorsunuz. Neticeye bakan insanlarsınız. En güzelini yapıyorsunuz. Sabırsız olduğunuz bir konu var. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı. Bakın Eros'un oku, kalbiniz boş ise Mart ayında Eros'un oku geliyor. Görüyor musunuz? Yaylar. Eros'un oku sizi Mart ayında vuracak. Bu ex partner ile alakalı olabilir. Eskide bıraktığınız bir kişiyle alakalı olabilir. Ya da ne bileyim aranız limonidir. Sevdiğiniz kişiyle, aşık olduğunuz kişiyle. Yani bu kişiyle bir barış, bir buluşma, bir görüşme olabileceği gibi.
Her kim var ise aklınızda. O kişi ile alakalı da Mart ayında bir görüşmeniz, bir konuşmanız, bir karşı karşıya gelme gibi durumlarınız olabilir. Belki tesadüfen olacak. Belki de bilmiyorum bir şekilde olacak. Hanımefendi ya da beyefendisiniz bilemiyorum. Diyorum ya, bir karşı karşıya gelmeniz, bir konuşmanız bu kişiyle olacak mı derseniz evet olacak. Evlilik teklifi bekleyenler, bakın eğer ki evlilik teklifi bekliyor iseniz hanımefendiler bu evlilik teklifini alacaksınız. Beyefendiler sizler de evlilik teklifini kabul eder mi eğer yaparsam diye düşünürseniz bakın bu kişi dünden razı, kabul edecek. Zaten bu teklifi bekliyor. Beklediğiniz an geliyor yaylar. Aşk, tutku, her şey doruklarda olacak. Sizin kafanızın içerisinde bir proje, iş ile alakalı, sorumluluk ile ilgili ne ile alakalı olursa olsun bununla da olumlu bir haber alacaksınız. Beyninizdeki, kalbinizdeki sıkıntılı durumlara artık bir cevap, bir çözüm bulacaksınız da diyebilirim. Evet yay burçları, hanımefendiler, beyefendiler, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ay ne kadar kafiyeli oldu. Hakikaten ya sizlere teşekkür ediyorum. Beni izliyorsunuz, dinliyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz bir şeyler arkadaşlar. Yani teşekkür etmeyeyim de ne edeyim ben size. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.